Aa, Bihaan. Burada yalnız ne yapıyorsun? Aşağı gelsene. Alyans töreni başlamak üzere. Hadi gel benimle. Dhruv da seni orada görmeyi çok ister.
Birazdan gelirim.
Tamam.
Merhaba hanımlar. Nasılsınız? Thapki'nin düğününe gelmekle bizi çok mutlu ettiniz. Size ne kadar teşekkür etsem az. Ama düğün tatlarınızı almadan bir yere gitmek olmaz. Buyurun.
Sevgili Bayan Punam, senin güzel kızının düğününü biz de her zaman hatırlayacağız. Nimmi canım, gelsene böyle. Seyahatten ne zaman döndün hiç haberim yoktu.
Az önce döndüm, kimsenin haberi yoktu.
<laughs> Thapki de bugün evlendi Bayan Nimi. Davetiyeni bırakmak için evine uğramıştım. Fakat sen orada yoktun.
Nimmi, kızını bir düğün salonunda nikahladığını duydum. Bu doğru mu?
Evet, ne olmuş? Ben öyle gösteriş nedir bilmem. Hem benim kızımın bir kusuru yok ki. Onun gibi değil. Haliyle kimsenin gözünü boyamaya ihtiyacım yoktu.
Batki Çutki, alyansları getirin de adeti hemen yerine getirelim.
Alyanslar sendeydi.
Çutki.
Hadi ver de başlayalım törene.
Ne? E, alyans bende değildi, iyi hatırlıyorum. Babaannem onu sana verdi.
Ben de elim dolu olduğu için sana vermiştim.
Ben de yok diyorum. Olsa vermem mi?
Ama ben sana vermiştim. Nereye koyduysan git getir.
Bana bakın, alyansı kaybettiğinizi söylemeyin bana sakın.
Hayır babaanne, burada bir yerdedir mutlaka. Ben birazdan getiririm.
Bir işi de düzgün yapın. Bari biriniz yüzüğünüzü verin de ötekilerini sonra bulun.
Çutki, sen kendi yüzüğünü ver bari. Benimki pırlanta çünkü. Çok pahalı da.
Benimki de öyle. Ucuz değil ki. Altın yüzüğümü vermem ben.
Bütün gün sizi mi bekleyeceğiz? Bu adeti yerine getirmemiz gerekiyor. Korkmayın, üstüne yatmam. Hadi bakalım.
Babaanne, benim yüzüğümü alabilirsin.
Evet, iyi olur.
Görün de ders alın. Müstakbel gelin eve daha yeni adım attı. Ama kendi yüzüğünü verirken bir dakika bile düşünmedi. Olgunluk buna denir işte. Al şunu bakalım.
Evet, bildiğiniz gibi alyansı kim bulur ve kazanırsa evde onun sözü geçecek. Tamam, herkes hazırsa başlayalım. Hile orada yok. Yenge bakma sen.
Bir, iki,
Bir, iki, üç. Hadi başlayın. Abi elini çabuk tutmaya çalış.
Bana tek bir söz vermeni istiyorum. Kızımı asla üzmeyecek ve ağlatmayacaksın.
Yıldıza bak, oradaki. O artık benim yıldızım.
Thapki ve ben evlendik.
Abi, iyi misin? Ne oldu sana? Thapki'nin kolayca kazanmasına izin mi vereceksin? Unutma, Thapki kazanacak olursa bu evde sonsuza dek onun sözü geçer.
Hadi başla.
Evet, hadi Dhruv.
Hadi.
Bir an önce alyansı bul.
Benim hiç şüphem yok, bu oyunu Thapki kazanacak.
Evet, neden olmasın? Bence Dhruv da Thapki'nin kazanmasını ister ha Dhruv, ha? <laughs>
Olmaz Dhruv, göster kendini. Bulun.
Hadi, hadi.
Ne? Baştan alıyoruz. Alyansı bulanın iki parmağıyla tutup bize göstermesi gerekirdi. Dışarı atmak olmaz. Neyse, baştan yapalım.
Hayır. Demek istediğim bu adet tamamdır. Alyansı tutamayıp düşürdüm. Yani Thapki kazandı.
İşte erkek dediğim böyle ilk günden karısına boyun eğer. Aferin sana. O zaman sıradaki adetle devam edelim. Hadi kızım sen anlat.
Tamam. Bu gerçekten çok özel bir adet. Yeni gelin düğünün ardından eve resmen adım attıktan sonra kocası için bir şiir okumak zorunda. Ve bu şiirin içinde kocasının adı mutlaka geçmeli.
Thapki hayatım, bakalım sevgili kocanın adını nasıl zikredeceksin? Hepimiz merakla bekliyoruz.
B- b- bazen bir, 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 bir a- a- hayal kurarsın ve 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 bu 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 hayal gerçekleşir. B- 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 benim hayalim bir, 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 bir hayat ar- arkadaşıydı. Bir, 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 birlikte yaşlanacağım bir hayat arkadaşı. Gö- gökyüzündeki yıldız gibi bir, bir koca. Benim de yıldızım
Ne oldu abi?
Ya, bilmiyorum. Ben galiba gıcık tuttu, bir gidip su içsem iyi olacak.
İyi ama Thapki Dhruv'un ismini söyleyemedi ki.
Bence söyledi. Kutup yıldızı dediğini duydunuz. Yani geleneksel adıyla Duruvara. Aa, Kiran, Çutki, siz artık Thapki'yi Dhruv'un odasına götürün.
Tamam, gel canım. Gidelim hadi.